Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün criticalpass e, kasa açılımının yeni videosundayız. Evet, hemen seri bir şekilde alıyoruz. Bakalım bugün oyunu biz mi soyacağız yoksa oyun mu bizi soyacak? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Skinler zaten onları hiç bakmayacağım bile. En son video sonunda bir incelerim. Eklerim yani sonuna. Hiç değmez çünkü yani. Burada kredileri hiç alamadım. Evet, tek tek bakıyorum. S V de az iş görür. Yani silaha göre şey var mı? Diğerlerinde yok yani. Mesela bir ga-, çok garip durmuş. Neyse bakalım. Benim burada kaç kredim var? iki, dört, beş, dokuz, dokuz yüz kredim var benim şu an burada. Anasını ya. Hiç yapamadım. Bu arada bin üç yüz kredi geri iade veriyor galiba. Öyle galiba. Neyse hadi. Seri bir şekilde gidelim bakalım. Oyunu biz mi soyacağız, oyun mu bizi soyacak? Hemen şunları seri şekilde açalım. Bunlar zaten tier bir. Ama yani böyle az zevk alarak açmak istiyorum. Bayağıdır açmıyorum. Önceki videoyu çektim. Bayağı bir sıkıntı oldu. O yüzden yüklememiştim önceki pesi. Buna inşallah bir sıkıntı çıkmazsa yükleyeceğim. Bugün günlerden cumartesi, çarşamba günü atarım muhtemelen videoyu. Ee, o kadar geç atmamın nedeni başka arada videolar var. Onları halledeceğim. Bakalım, hiçbir şey çıkmıyor zaten bunlar. Bir tier üç çıktı yani, bu kârdır. Tier birden iyi yani. Bakalım bıçak çıkarabileceğiz mi bu sefer. Hiç umudum yok ama. E, iki tane tier üç iyi. Yani. Kasaya göre iyi gayet. Hemen şunu açalım. Avuk. Vardı galiba bende. Hadi bunu <laughs> besmeleyle açacağız diyecektim ki direkt tier bir attı. Şu jeton olayı kalkmasa aslında, mavi kredi olayı, bıçak alabiliyorduk ama kalktığı için alamıyoruz yani.
Oo, tier beş. Çok iyi lan. Kullan şunu. Patlattım, tier bir çıktı. <laughs> Evet, şimdi beş kasadan ha. Hangisinin tasarımı daha kötü? Bununki daha kötü. O yüzden bunu açacağım. dört, beş, altı, yedi. Patlat abi. Oo, tier beş. Çok iyi. <laughs> Buna da ok çıktı. Şimdi birini de breach'e kullanalım. Yani T D M'den en azından değişik olsun. Hadi açıyoruz bunu. Abanıyorum. Hadi bit. Ah be. Arada vuruşları saymıyor ya. Onları saysaydı tier yedi çıkacak zannettim. Çok sevinmiştim. Bir çıkmış abi. Şunu yavaş açacağım. Şöyle. Şöyle çarpı atacağım. Tier üç. Hadi bir bıçak çıksa çok sevinirim ya. Önce şunu açacağım. Patlattım gitti. M on dört. Bunu bakmıyorum. Kulaklığı da çıkaracağım şimdi. Duymayacağım. Bu şekilde. Bakmıyorum. Açıldı mı? Aa, açılmadı. Oğlum vuruşu mu saymıyor lan? Ne oluyor? <laughs> Evet, ekran algılamıyor şu an. Yine açılmamış, evet. Şöyle. Açıldı mı? Oğlum bu ne ya? Tier iki ne ya? Tüm umutlarım yıkıldı. Yine bir bıçak çıkaramadık ya.